Şöyle şuraya koyayım da. Şuradan.
Çekiyor seni. Satı satı. En senden çekiyor.
Tamam buraya gel.
Gel gel.
Ya borular falan atıldı, bir şeyler var. Kolektörleri var bağlanacak. Petekle bağlanacak yine duvara.
Tripodun yok mu senin abi?
Yok ya,
Abi
<laughs>
İnsanlar dönüyor ya.
vallahi şaka demiyorum ya. Şeyse arayı yarın falan yap yani. Şaka değil. Bak bir gün falan yaparsan karar ver. Vallahi arayı halleder. Bak borularını şey var ya böyle. Panosu falan var ya panosu. Panosunun içine hepsi hazır. Şeyleri falan bağlayıverin. Ha, kolektörleri, boruları, petekleri yerine koyup kazan bağlı, kazan yanıyor. İki daire. Sadece iki daire az bir boru çekiyor. Boru değil mi? Alttan boru çekiyor.
Bayram başlamış Sattar Bey.
Başladı.
Çek abi çek.
Sen gel gel be.
Sen vallahi sen geç kalmışsın.
Ben de şöyle araya kaynak yapayım.
Satılmış abi.
Geç.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bayram mübarek olsun.
Çek bakalım, çek boyuna.
Şöyle.
Bayram mübarek olsun, hoş geldin.
Oh.
Hoş geldin. Mübarek olsun.
Tabii tabii iyi olur. Tek tek. Bak kim nereye gelmiş sonra değil mi?
Tabii tabii, sıralara bakalım. Kim yaşlanmış, kim gençleşmiş.
Bayram mübarek olsun.
Şöyle ben sıradan çıkayım abi.
Abi hoş geldin, sefa geldin. Bayram mübarek.
Sana geldi, sıradan çıktım.
Ben sen bana yanına geçmiyorum ya. Geçeyim abi. Şöyle dönüverin ya. Bak. Ver gelin, ver şöyle. Hadi, hadi. Ver canım, ver. La ver.
Gel gel, şuraya, şuraya.
La şuraya gelsene şöyle.
Ya şöyle sıralı, şöyle sıralı ha. Şeyden gelin.
Böyle gel oldu.
Beni kıvırmayın, ben kıvırmayın ha. O ona anlamadı, ona kardı.
Oğlum böyle doğru gelin şöyle ya. Şu tarafa doğru. Şöyle şu tarafa doğru gelin, yanaşın. Sıra olun ha. Ya orada kesmeyin oğlum, devam edin ha.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevvabur rahim. Ve ahsina ve vaffikna ilel hakkı ve ila tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti Habibike ve Resulikel kerim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Gece ile gündüzü yaratan, derelerden çağlayan gibi sular akıtan, Bizlere bir vücut veren, bizleri insan sıfatına koyup da ibadet etmemizi sağlayan sensin. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Şu günlerin hürmetine böyle toplandığımız gibi yarın mahşer gününde de böyle toplanmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu bayram sabahı hürmetine dualarımızı, taatlarımızı, zikirlerimizi, kıldığımız namazları, kestiğimiz ve keseceğimiz kurbanlarımızı dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Kestiğimiz kurbanları Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın kestiği kurbanların içine katıver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu günler hürmetine bizlere dünya ve ahirette iyilik ver. Bizleri cehennem azabından, kabir azaplarından, mahşerin elem verici azaplarından bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Yarın mahşer gününde yüzlerin ak ve kara olacağı günde yüzlerimizi ak eyle ya Rabbi. Yarın mahşer gününde Peygamber Efendimizin sancağı altında toplanıp da tekbirler getirerek cennete girmeyi nasip eyle ya Rabbi. Yarın mahşer gününde kestiğimiz kurbanların hürmetine Sırat köprüsünden şimşek gibi geçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amel defteri sağ tarafından verilenlerden eyle ya Rabbi. Kevser havuzundan kana kana içmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kamil bir imanla öbürki aleme göç etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Şu günler hürmetine ölmüşlerimize rahmet eyle. Varsa kabir azapları dindir. Kabirlerini pür nur eyle ya Rabbi. Onları Hazreti Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi daim eyle. Vatanımız ve milletimizin dirliğini, birliğini, huzurunu bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Suriye'de, Filistin'de, Lübnan'da yaşanan camileri gece gündüz bombalayan insafsızlara bertaraf eyle ya Rabbi. Onları ıslah eyle ya Rabbi. Islah olmayacaklarsa Kahhar isimle kahreyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yurdun kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına yola çıkmış din kardeşlerimizin kazasız belasız bir şekilde yurtlarına dönmesini nasip eyle ya Rabbi. Burada amin amin diyen din kardeşlerimizin ölmüşlerin ruhlarında şad eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, bu günler hürmetine bizleri açlıklıkla, kıtlıklıkla ve diğer afetlerle imtihan eyleme ya Rabbi. Bugünler hürmetine bizleri sapıklığa düşürme. Bizleri sapıklığa düşürmenden senin izzetine ve mağfiretine sığınırız ya Rabbi. Allah'ım aydınlığın gibi bizleri aydınlat. Nurun ile bizleri nurlandır. Yarın eyvah eyvah denilen günlerde bizim günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Öyleyse bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş bütün peygamberlerin şefaati için, tabiinin, tebe-i tabiinin, şehitlerin, şuhadaların, İslam'a hizmet etmişlerin, gönül vermişlerin şefaati için, bilakis Allah rızası için El Fatiha ma salavat.
Muhterem cemaat, akşam yukarı yeni mahalledeyiz. Yarın öğlen geçen seneki Kurban Bayramı'nda olduğu gibi köylü mevlidi yukarı mahallede. Yine aynen kuzu eti olanlar, koyun eti olanlar koyun eti yazsın üzerine. Şey eti olan, hayvan eti olanlar hayvan eti olarak bir belirsin. Hani ne tür et yardım etmek isteyen et, para yardım etmek isteyen yine o şekilde geçen seneki gibi devam edecek.
Öğlen namazından sonra değil mi?
Yarın öğlen. Yukarı mahallede.
İcabeten hayırlı uğurlu olsun.